Ayıp olmasın gibisine. Şimdi Sera, Russo, Russo, Tahsin. Üç kişi buradalarmış. Ben az önce Tahsin'i gördüm. Tahsin'den sonra fark ettim ki Russo ile Sera da orada. Yemek yemişler. Yemek sonrası çerez merez. Muhabbet. Tam Tahsin kalkıyordu galiba. Bir şeyler oluyordu. Ben onları gördüm. Geçtim, gittim. Otogar tarafından turu bitirdim. altmış kilometreyle eve gidecektim. Kendime dondurma aldım. Sonra düşündüm. Ulan dedim, ben bu dondurmayı neden onlara ikram edip bir hoş geldiniz demiyorum dedim ha. <laughs> Çok da güzel oldu. Çok da sevindiler. İnşallah Mado'nun dondurması bana keyif veriyor. Onlara da keyif verir. <laughs> Kendim için hazırlattığım bir karışık dondurma vardı. Yarım kilo. Patlattım hemen. Bir hoş geldiniz çektim. Ayaküstü lafladık. Çok tatlı oldu. Çok şaşırdılar. <laughs> O beğenirlerse bir kere daha götürürüm yani dondurma, ne olacak? <laughs> Hmm, kitaptan daha belki onlar için sürpriz bir hediye oldu mu? Umarım keyifle, afiyetle yerler. <laughs> Zaten şey yaparım sürüşe, e, sürüş verisinin altına dipnot falan düşerim. Yakimoviç ailesiyle tanışma ve <laughs> e, hoş geldiniz hediyesi babında bir şeyler belki yazarım. Güzel oldu ya, vallahi güzel oldu. Çok tatlılar zaten. Çift olarak mükemmeller. Şeye şaşırdılar. Bu saatte mi sürüyorsun muhabbetine? Doğru, aslında gündüz sürmek lazım da işte gündüz miskinlik yapınca ya da bir şekilde başka şeylere vakit ayırınca sürüş ötelendi. Ama hiç önemli değil. Önemli olan günü boş geçmemek. Çok güzel oldu ya. Çok müthiş jest, jest oldu. Çok iyi aklıma geldi bir anda. <laughs> Heh, bu arada ee, özel bilgiler de edindim. <laughs> En azından kaldıkları yeri biliyorum. Ben sürekli otelin önünden geçerken görürüm belki. El sallarım, bir şeyler yaparım. Buz Camp'e kadar buradalar. Onu öğrendim. Orada bir otelli var. Orada o otelde kalıyorlar. Of.
Ee, sonra zaten Buzcamp var. Buzcamp'e katılacaklar. Benim Buzcamp'e katılamamamın en büyük sebebi bir, bisikletim yok şu an. İki, kilitli pedalım yok. Bilmiyorum. Şey olursa katılmaya çalışırım yani. Ruso'yla falan muhabbet ederiz. Kilitli pedalım olmadan beni alırlarsa, ben bisiklete alışabilirsem Buzcamp'e dışarıdan sürüşlerine dahil olabilirim belki. Bilmiyorum ama. Bakalım. <laughs> Güzel anı oldu. Videosu yok ama ya çekmek, o an videoya almak bilmiyorum uygun olur mu bilemedim. Çekemedim. Onu da söylerim zaten. Kamerayla çıktım, yanımda vardı. Göğüs kameram olduğu halde ilk tanışmada çekmeyeyim dedim. Belki sonraki denk gelişlerde ya da ikinci kere bir dondurma sürprizi yaparsam onu çekerim artık. <laughs> Şimdi onların dondurmasını verdik. Kendimize bir kere daha dondurma alacağız. <laughs> Güzel oldu be. Vallahi güzel oldu. Ama Tahsin Bey, Tahsin Bey'i ben tanımıyormuşum ya. Benim Tahsin olduğunu düşündüğüm adam gerçekten Tahsin değilmiş. <laughs> Oh, neyse. Onu da tanımış olduk.